Evet arkadaşlar, Mercedes'imizi hazırladık. Tamponları güzelce aracımızı gazeteledik komple. Tamponlarımız hazır. Nasip olursa astar su zımparası, ondan sonra da hayırlısıyla boya arkadaşlar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Komple aracı maskeledik. Biliyorsunuz arkadaşlar, Gülsan Sanayi Sitesi'nde, eski sanayi sitesinde her tarafta dükkanımız var çok şükür. Dükkan dükkan yerlerimiz var. Herkesi sanayiye, çaya, kahveye, çaya, çorbaya beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese goodbye see you diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sanayiye bekleriz. Kendinize.